Merhaba arkadaşlar, bu, bugün Brookhaven'a yeni güncelleme gelmiş. Tamam. Diyelim. Arkadaşlar gelen seslere bakmayın, kulaklık bozuldu. Şu an girdik Brookhaven'a. Şöyle adıma bak. Hı. Bu bizim arkadaş. Cihan T R sekiz yüz seksen sekiz. Benim karakterim bu arada böyle. Hep üstüme bunu yazarım. M T R. Şöyle. İşte şöyle bir şey olsun. Ne gelmiş? Yine kar yağıyor. Şöyle bir tane araba gelmiş gibi. Şu değil, şu değil. beş saniye bekleyin diyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam, şimdi bunu bir çalıştırdık. Bakayım be. Bakayım benim arkama bindi. Dur yazalım. Oho. Kaçtı, beni trolleyecek bu galiba. Videomda hiç kimse beni trolleyemez. Gitti ki. Yine bankayı soymuşlar. Böyle bir ev mi geldi? Ama böyle yapabiliyormuşuz. Biz de bir bakalım, deneyelim. Herkes yeni güncellemeyi deniyor. Yine ev de geldi. Araba falan gelmiş. Portföy ne yapabiliyoruz? Tıklayayım. Acaba bir şey alabiliyoruz mu? Açalım bir kapılarını. Dur ben bir açayım ben bunun garaj kapısını.
Bunun kapısı burada. Tamam, şöyle açık kalsın. Gelelim portföyümüzü sokalım. Kim girse girsin. Biz şu an yeni güncellemeyi test ediyoruz. Bir dakika, gir gir, bir şey olmaz. Takma. Şöyle sokabiliyor. Mesela böyle bir garajımız var. Şöyle eve çıkış yapalım. Nasıl giremiyorum ben? Bak. Şöyle bir çatı katı var. Balkonu var işte. Başka ne gelmiş? Bakalım. Daha önceden gelen güncellemeler. Şu envantere bir şey gelmiş mi? Bunu ben bunu hiç görmedim. Bu gelmiş. Bu gelmiş başka. Bu arada Cihan M T R kanalına abone olmayı unutmayın. Şöyle bir şey koyuyormuşsun. Tahta falan koyabiliyormuşsun. Karakterim nasıl, güzel mi? Dur dur, kapısını çalacağım. Wow wow wow. Kanalıma abone olmayanları böyle yapacağım. Soyacağım evlerini. Burası nasıl biliyorsunuz ya? Arkadaşlar güncelleme bu kadardı. Görüşürüz.